Elazığ Palu nüfusuna kayıtlı olan Ejder Açıkkapı, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Maden ilçesinde doğdu. Açıkkapı, ilkokulu Maden'de, ortaokul ve liseyi ise Elazığ merkezde okudu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kazandığı Fırat Üniversitesi Tarih Bölümünü bin dokuz yüz doksan iki yılında başarıyla bitirdi. Yine Fırat Üniversitesi'nde bin dokuz yüz doksan yedi yılında Cumhuriyet Tarihi Anabilim Dalı'nda başladığı yüksek lisansını Saddam dönemine kadar Irak adlı tezini yazarak tamamladı. Ayrıca eğitim ve öğretim hayatına Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde devam eden Açıkkapı, iki bin yılında aynı üniversitenin Kamu Yönetimi bölümünden başarıyla mezun oldu. bin dokuz yüz doksan dört yılında kısa dönem olarak vatani görevini tamamladı. Askerden döndükten sonra bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında öğretmenlik yaparak Elazığ'da yeni nesillerin yetişmesine katkıda bulundu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren ticaret hayatına giren Açıkkapı, iki bin dokuz yılı sonuna kadar Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nde ahşap parke ve okullar için sıra imal eden bir işletmenin sahipliğini ve yöneticiliğini yaparak Elazığ'ın kalkınmasına katkıda bulundu. iki bin dört iki bin altı yılında Elazığ'ın sosyal ve kültürel hayatında büyük yer edinen Harput Posta adlı gazeteyi çıkardı. Elazığ'la özdeşleşen kimliğiyle bir süre köşe yazarlığı yaparak gazetecilik hayatına devam etti. Açıkkapı, ailesinden gelen derin siyasi geçmişiyle iki bin dört iki bin altı yıllarında Ak Parti Elazığ İl Teşkilatı'nda tanıtım ve medyadan sorumlu başkan yardımcısı olarak görev yaptı. Elazığ'a ve onun sorunlarına gönül vermiş biri olarak iki bin dokuz iki bin on üç yılları arasında Elazığ Sanayi ve Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyeliği görevinde bulundu. iki bin on üç yılında Ak Parti Elazığ İl Başkanlığı görevine atandı. Görevde bulunduğu süre içerisinde teşkilatlarıyla AK Parti'ye yeni üye kazandırma açısından bir ay Türkiye birinciliğini, tüm aylar ortalamasında ise Türkiye üçüncülüğünü elde ederek büyük bir başarı sağladı. iki bin on üç yılında Türkiye'de gezi olaylarıyla başlayan, ardından on yedi ve yirmi beş Aralık darbe girişimleriyle devam eden süreçte otuz Mart mahalli seçimlerine hazırlandı. altı Mart'ta gerçekleştirilen Elazığ mitingi, Elazığ'ın en coşkulu ve kalabalık mitingi olarak Elazığ siyasi tarihine geçti. otuz Mart yerel seçimlerinde iki bin dokuz yılında Elazığ'da yüzde kırk yedi olan AK Parti oylarını teşkilatlarıyla yaptığı özverili çalışmalarla oy kaybetmeyerek yüzde elli altıya çıkarmayı başardı. İl Genel Meclisi seçimlerinde Türkiye on birincisi ve belediye başkanlığı seçimlerinde ise Türkiye on ikincisi olarak AK Parti'nin Elazığ'da büyük bir siyasi başarı elde etmesine teşkilatlarıyla birlikte katkıda bulundu.
Yine aynı darbe çalkantılarının devam ettiği bir dönemde Türkiye Cumhuriyeti tarihinin halk oylamasıyla seçilen ilk Cumhurbaşkanlığı seçimlerine hazırlandı. Bu seçimde Türkiye'nin seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Elazığ'dan yüzde yetmiş bir oranında rekor bir oy aldı ve bu sonuçla Elazığ Türkiye dokuzuncusu oldu. Böylece teşkilatlarıyla birlikte AK Parti'nin Elazığ'daki gücüne güç katmayı başardı. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nun katılımıyla on dört Aralık iki bin on dört tarihinde gerçekleşen Elazığ AK Parti İl Başkanlığı Kongresi'nde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olmak için il başkanlığına yeniden aday olmadı. Halen iki bin on yılında Elazığ ekonomisine kazandırdığı A D E Otomotiv firmasıyla ticaret hayatına devam eden Açıkkapı, evli ve beş çocuk babasıdır.